Şimdi Elveda Katya aslında bir babanın dramı. Bir kaptan hikayesi değil işte, her gittiği limanda bir sevgilisi olan bir kaptan hikayesi değil. Bir babanın geride bıraktığı çocuklarıyla da yaşadıkları ve sonrasında yıllar sonra karşısına çıkan e, kızına sarılamayışının verdiği acılarla da yüzleşmesinin e, bir şekilde filmi. Neler hissettiniz bu filmi oynarken, bu rolü oynarken?
Ya ben bu karakteri tanıyorum aslında toplumda. Tanıyorum ben. Hiç bana yabancı bir karakter değil. Bir de şey var tabii, etken olarak e, benim babam da haca gittikten sonra bir öncesi var benim babamın, Laz Deli Mehmet lakaplı. Çok e, bölgede, Karadeniz bölgesinde çok tanınan, çok güçlü bir adamın çocuğuyum ben. Son çocuğuyum. Şimdi haca gittikten sonra benim babam haca e, elli dokuz yaşından sonra Kur'an-ı Kerim okumaya başladı.
Başka bir oldu değil mi?
Yüksek sesle üç defa üç defa Kur'an-ı Kerim'i Kur'an-ı Kerim'i hatmetti. Tam da o yıllarda okuma yazma öğrendi mesela. Haca gittikten sonra da tamamen farklı bir karaktere büründü. Yani benim çok yakından gözlemlediğim bir karakter. Sonra ben e, toplumun içerisinde birebir yaşamaktan çok hoşlanan, yani gözlem metodunu çok hızlı yapan, çok geniş yapan bir tercihim var benim hayatın içerisinde. Hep insanlarla iç içe yaşamaktan çok hoşlanan bir insanım ben. Onların sorunlarıyla ilgilenen, o her şeye çok duyarlı olan, yani olmam gereken aslında normal olarak benim olmam gereken bir karakteri içinde bu karak- şey, şeyler, bu gözlem içerisinde bu karakterler çok var. Şimdi orada zorlanmam mümkün değil. Çok iyi biliyorum bir defa. Diyalekt çok önemli.
yirmi bir Aralık'ta <laughs> vizyona giriyor film. Komik bir soru ama bu kıyametin kopacağı günde vizyona giriyor rivayetlere göre. İnanıyor musunuz? Ne diyorsunuz onunla ilgili?
Bence kıyamet kopmuş da bizim haberimiz yok.
<laughs> Zaten kopmuş ve kıyametin içinde yaşıyoruz diyorsunuz.
Kıyamet kopmuş zaten. Kopmuş bir kıyamet. Yani ben eğer şu dünyanın en güzel fotoğrafına baktığımız zaman şu fotoğrafı net göremiyorsak, bu fotoğrafın üstünde gri bulutlar dolaşıyorsa bence kıyamet yaklaşıyor demektir.
Ya.
Onun tarifi yirmi bir falan değil ama çok da uzak değil bence.
yirmi biri yirmi ikisi değil diyorsunuz. Evet. Son olarak bir anı kitabınız var. Sinema programıyız ama onu da gerçekten merak ettiğim için sormak istiyorum.
Evet. Ya o zaten sinemayı çok ilgilendiren bir kitap.
Evet.
Çünkü ben kırk, kırk üç yıldır bu meslekte yaşadığım bütün anıları, kendi gerçek yaşamımda yaşadığım sosyal, siyasal bütün e, hareketleri, içinde bulunduğum bütün e,
E, ne zaman çıkacak? Neler olacak içinde?
yaşamın hareketlerini birebir orada göreceksiniz. Benimle beraber bu ülkedeki kırk yıllık değişimin, hem mesleki değişimin, teknolojinin bu mesleğe girişinin, e, giderek yok oluşunun, televizyonun devreye girişinin ve o meslekte var olabilmek için verilen büyük kavganın, kaldı ki kasabadan, küçük bir kasabadan gelmiş dev gibi bir şehirde var olabilme, tutunma e, savaşlarının hepsini anı olarak orada okuyacaksınız ve çok şaşıracaksınız.
Ve o gücü yakalama, değil mi? Evet. Ne zaman okuyacağız?
Hiçbir şey gizli kalmayacak. Ben hiçbir şeyi gizlemekten yana değilim.
Bugüne kadar konuşmadığınız şeyler de olacak mı?
Tabii ne diyorsunuz? Neler göreceksiniz? Neler göreceksiniz?
Daha da meraklandık.
Her şey dürüstçe, hiçbir şeyi abartmadan o mücadelenin nasıl verildiği tek başına zaten bir insan böyle bir hani kayığa kuyusuna düşer ya. Şimdi hem mutludur, hem muhteşem bir hayat yaşıyordur, hem de kuyunun içerisinde çırpınıyordur. Ve tek başına, hiç kimseden bir güç almadan. Böyle bir karakter, böyle bir insan göreceksiniz aynı zamanda. Vay be, bu da bizim Kadir İnanır'mış, neler çekmiş, neler yaşamış, ne kadar da güzel yaşamış da diyebilirsiniz. Hepsini göreceksiniz.